Hey! Düş peşime zamanı! Merhaba herkese düş peşimeler. Merhaba, merhaba, merhaba. Saat on altı otuz oldu. Bugünün ikinci canlı bağlantısıyla Düş Peşime yine bambaşka diyarlarda. Herkesin bildiği gibi Düş Peşime hafta içi her gün sabah saat dokuz kırk beşte ve akşamüstü saat on altı otuzda günde iki canlı yayınla senin kanalında T R T Çocuk'ta bambaşka yerlerde bizi gezdirmeye devam ediyor. Düş Peşime her gün bambaşka diyarlarda. Bugün acaba nerede? Özgeciğim ne yapıyor oradakiler? Düş Peşime'dekiler neredeler?
Gelenek göreneklerden bahsediyoruz. Halk oyunlarından bahsetmemek olmazdı. Ordu yöresinden dik horonlu arkadaşlarımız bu defa karşınızda. İşte bu kültür coşkusuyla, bu halk oyunlarıyla sizleri bir kez daha baş başa bırakıyorum.
Evet, Düş Peşime bugün Ordu'nun merkezinde, Efsun'un önderliğinde, Efsun'un rehberliğinde geziyoruz bugün. Hadi o zaman tekrar Ordu'da gezelim. Sonra tekrar canlı canlı danslarımızla, canlı canlı sohbetlerimizle devam edelim. Düş Peşime bugün Ordu'da.
Adım Efsun, soyadım Öztürk. Ordu'da yaşıyorum. on bir yaşındayım. Hamdullah Suphi Tanrıöver İlköğretim Okulu'nda okuyorum. beş C sınıfındayım. Ben keman virtüözü olmak istiyorum. Çünkü keman e, müzik kulağımın olduğunu söylüyorlar. Boş zamanlarımda keman çalıyorum. Kitap okuyorum, test çözüyorum. Onun dışında geziyorum. Bilgisayarda bilmediğim konulara bakıyorum.
Çocuk hakları ile ilgili çok şey biliyorum çünkü sosyal dersimizde de işledik biz bunu. Çocuk hakları çocuklara verilen güzel şeylerdir. Çocuk haklarında barınma temeldir. Barınma, beslenme, onlar eğitim almak temel haklarıdır çocukların. Ordu'nun güzel yeri olarak Eski Pazar'da cami ve hamamı var. Orada Eski Pazar Camii'nin kapısı şu an Ankara Etnografya Müzesi'nde olması gerekiyor. Ee, Boztepe var, çok güzel bir yer. Orada piknik yapmak için bayağı yer var. Ee, Ordu'da Kurul Kayalıkları güzel bir yer. Yoros Tepesi, Sayacabaşı Mesire yeri, mesire yeri olarak çok güzel yerlerdir.
Düş peşime her yerde. Bir gün düş peşimeyi mutlaka kendi şehrinde görebilirsin. Bugün Ordu'da Efsun ve arkadaşlarıyla birlikte yolculuğumuz devam ediyor. Az önce görüntülerde tekrar gördük. Keman virtüözü olma yolunda adım adım ilerliyor Efsun. Sabahki canlı bağlantımızda ondan bir parça dinlemiştik. Tekrar dinlemek istiyoruz ama önce şunu sormak istiyorum. Acaba bu yeteneğinin farkına nasıl vardı ya da yeteneklerimizi geliştirme konusunda bize kimler yardımcı olmalı? Ailelere ne gibi görevler düşüyor acaba?
Evet, adım adım ilerliyor dedin Ali'cim. Kesinlikle çok emin adımlarla ilerliyor Efsun. Yeteneğinin çok küçük yaşlarda farkına varmış diyoruz. Bu arada e, dik horon gösteriniz için teşekkür ediyorum öncelikle arkadaşlar. Kimleri izledik Efsun biz bu gösteride?
Bir şey. Hamdullah Suphi Tanrıöver İlköğretim Okulu beş C sınıfı öğrencilerini izledik.
Evet, Efsun ve sınıf arkadaşlarını izlediniz az önce. Onun da de- devamı gelecek. Kemanın da devamı gelecek. Dolu dolu bir programımıza bu kez de yine başlıyoruz diyoruz. Ali abin yeteneklerle ilgili bir soru yöneltti sana Efsun'cum. Ee, senin çok küçük yaşlarda farkına vardığını biliyoruz bu yeteneğinin. Nasıl ortaya çıktı? Nasıl keşfettiniz bu yeteneğini, müzik kulağının olduğunu?
Bu yeteneği ben e, ana sınıf öğretmenim beni e, yönlendirmişti. Ana sınıf öğretmenim beni konservatuvara götürmüştü ama yaşımın küçük olması nedeniyle beni almamışlardı. Üçüncü sınıfta gelmemi söylemişlerdi. Ben de o e, üçüncü sınıfa geldiğimde bunu e, aileme söyledim. Yani beni kemana, keman kursuna vermek ya gitmek istediğimi söyledim işte.
Hı hı.
Ondan sonra e, işte keman kursuna başladım. E, devam ettim işte bir iki yıl. Ondan sonra e, öğretmenim bana Bilkent Üniversitesi'nin sınavlarına girmemi söyledi.
Hı hı.
On, o sınavlara girmem gerektiğini söylemişti. Ben dördüncü sınıfta e, pek girmek istememiştim çünkü beşinci sınıfımı bitirip ondan sonra e, diğer bir kademede devam etmek istemiştim.
Arkadaşlarından da ayrılmak istemiyorsun bu arada.
Evet. E, ondan sonra ben de e, bir dahaki yıl giderim demiştim. İşte bu yıl da gittim. E, güzel bir başarı da elde ettim.
Kimler vardı? Kaç kişilik bir e, jürinin karşısına çıktın sen o sınavda?
on yedi kişilik bir e, öğret on yedi kişilik bir öğretmen topluluğunun içinde sınava girdim.
Hı hı. Bu ayın başında, Haziran ayında ve alnının akıyla da bu sınavdan çıktın.
İki sınav olmuştu. Evet. Evet.
Şimdi yeni bir sayfa açılacak yeteneklerin dahilinde Ankara'da belki bundan sonra yaşamına devam edeceksin. Müzik kariyerinde emin adımlar atarken diyoruz.
Belki.
Peki arkadaşlar, çok güzel. Senin anaokulu öğretmenin bu yeteneğin farkına varmış Efsun'cum ama bizim eğitim sistemimiz yeterince bu yeteneklerin e, farkına varabilecek nitelikte mi acaba?
Evet.
E, ne olsa daha iyi olurdu? Arda'cığım ne düşünüyorsun bu konuda?
Ya bence şu anki e, okullarda verilen eğitim pek yetenekleri ön plana çıkarmıyor.
E, bunu bunu yapmak için hani yetenekleri ön plana çıkaran dersler çoğun, çoğunlukta olması lazım. Hani Türkçe, matematik, sosyal bilgiler işte böyle derslerin dışında yetenekleri ön plana çıkar, çıkaran derslerin de olması gerekiyor.
Hmm. Yani Nurbanu, müfredatta mı değişiklik yapılsın?
Evet, yani bence de yetenekleri öne çıkaran müzik gibi dersler haftada bir kere değil de iki kere, üç kere olması gerekiyor.
Sanat ağırlıklı, e, sizleri sosyal yönlerinizin farkına varmanızı sağlayacak derslerin sayısı artırılsın diyorsunuz.
Evet.
Güzel sanatlar liseleri var. Sizler de düşünüyor musunuz?
Evet.
Şimdi Efsun böyle bir gelecek planladı kendine. Güzel sanatlara yönelmek gibi bir niyetin var mı senin de Nurbanu? Senin de e, piyano çaldığını biliyorum.
Hı hı, düşünüyorum öyle bir şeyi. Ee, e, yeni başladım yani bir yıldır gidiyorum. Öğretmenim beni festivallere sokacağını söylüyor.
Konserler, festivaller birbirini izlemiş oluyor. Her birinde biraz daha deneyim kazanıyorsunuz.
Özgeciğim.
Evet.
Peki e, derken devam edeceğiz ama Ali abiniz bize sesleniyor. Bir onu dinleyelim önce.
Evet Özgeciğim, konserler, festivaller demişken az önce sizden gerçekten müthiş bir dans gösterisi izlemişken tabii ki insanın yaşadığı her yerde, insanın var olduğu her yerde tiyatro sanatı da bizimle. Acaba oradaki tiyatro etkinlikleri nasıl gidiyor? Kimler bu etkinlikleri sürdürüyorlar? Biraz da oradaki tiyatro yaşantısından bahsedelim.
Evet, e, onlar müzikle ilgililer dedik, halk danslarıyla ilgililer dedik, kültürlerine yabancı değiller ama aynı zamanda tiyatroyla da ilgilisiniz sanıyorum.
Evet.
Burada tiyatroyla ilgili ne tür çalışmalar yapıyorsunuz Efsuncuğum?
Biz <clears throat> biz mini tiyatrolar yapıyoruz sınıfta bir grupla.
Hı hı.
<clears throat> Yani <clears throat> evet, küçük bir.
Bir sınıf tiyatronuz mu var sizin? Küçük gibi diyorsun. Ne tür oyunlar sahneliyorsunuz, sergiliyorsunuz Nurbanu?
Genellikle komedi türü.
Komedi türü. Daha mı ilgi çekiyor komedi türü? He?
Ya daha çok evet daha çok ilgi çekiyor. Hem güldürücü oluyor. Biz de öyle oyun, öyle oyunlar oynamayı seviyoruz.
Peki Efsuncuğum, burada e, tiyatro ile ilgili yeterince faaliyet düzenleniyor mu? Ordu'da şanslısınız diyebilir miyiz? Kültür sanat faaliyetleri ve tiyatro açısından.
Aslında aslında pek değil ama yine de <clears throat> ordumuza gelen tiyatrolar oluyor.
Hı hı.
Bunlar okullara da bilgi, bildiriliyor ve e, yani çocukların da bunlara teşvik edilmesi oluyor. Yani okullardan toplu olarak gidilebiliyor.
Evet, dışarıdan gelen.
Ondan sonra da akşamları da ayrı şeyler olabiliyor.
Hı hı. Bunları da sizler takip ediyorsunuz.
Evet.
Dışarıdan gelen ekiplerin oyunlarını da takip ediyorsunuz. Ama ben duydum ki burada bir e, Karadeniz tiyatrosu varmış ve bu tiyatro kırk yıldır e, hiç sahnesini kapatmadan e, faaliyetine devam ediyormuş ki Anadolu'nun bu anlamda en şanslı e, topluluklarından biri olarak gösteriliyor.
Evet. Evet.
Bunun oyunlarını da izliyor musunuz?
Oralar, oraya çok gidiyoruz. Yani oradaki tiyatrolara gidiyorum ben.
Hı hı.
Ee, orada da e, sadece tiyatro değil, bazı okulların şeyleri de oluyor. Geceleri yani gösterileri de olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani çok amaçlı bir yer.
Çok amaçlı, siz de çok amaçlı bir şekilde bundan faydalanıyorsunuz.
Evet.
Peki bu kadar çok yönlü olmanızda ailenizin rolü nedir acaba Efsun?
Ailemizin rolü çok büyüktür.
Onlar.
Nasıl bir katkı sağladı size Nurbanu, aileniz? Siz bu kadar etkinliğe katılıyorsunuz.
Yani benim mesela piyanoya başlamamı babam küçük bir org alarak sağladı.
Hı.
E, sonra ilerlettim bunu. Öğretmenlere gittim, konservatuvara başvurdum. Bu sayede buraya geldim.
Hı. Hı. Arda'ya da soralım bakalım yeteneklerinin farkına varmanda, bunları devam ettirebilmende, çok yönlü olmanda senin ailenin nasıl bir katkısı oldu?
Ya ailemin katkısı gerçekten benim için büyüktü. Çünkü hani bu tiyatro yeteneklerimin ön plana çıkması için falan da onlar da bana yardımcı oldular.
Hı.
Ve e, gitar kursuna girme, gitmemde de gitar çalışmamda da onlar yardımcı oldular.
Hı hı.
Yani yeteneklerimi çıkar, ön plana çıkarmada onlar da bana çok büyük e, rol oynadılar.
Hı hı. Sizler bu kadar çaba gösteriyorsunuz ki onlar da destekliyorlar sizleri. Onlar bu kadar e, çaba harcıyorlar. Aileler destek veriyor. Öğretmenleri, özellikle okulunuzdan da bahsetmek gerekiyor galiba. Okulları, öğretmenleri de onları teşvik ediyor derken böyle çok yönlü e, arkadaşlarımız çıkıveriyor karşımıza.
Evet.
Peki biz biraz daha tura çıkaralım mı arkadaşlarımızı Ordu'da? Sen bugün arkadaşların çok güzel rehberlik yapıyorsun ama bir kez daha görelim istersen.
Tamam.
Peki o zaman Ali'cim yeniden sözü sana bırakıyoruz. Sonra arkadaşlarımızla yine müzik dolu, dans dolu bir sohbet için sizleri bekliyor olacağız burada.
Evet Özgeciğim, hepsini bekliyoruz onların. Son bir tur Ordu'da çok kısa. Az sonra canlı canlı sohbetler, kemanlar ve çalgılar, danslar bizimle olacak. Son kez düş peşime Ordu turunda.
Tabya başında üç kız yan yana. Tabya başında üç kız yan yana. İçlerinden biri göz etti bana. İçlerinden biri göz etti bana. Nur olsun seni doğuran ana. Nur olsun seni doğuran ana. Kız allan pullan gel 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 yanıma. O beyaz kolların dola boynuma. Düş peşime Ordu'da. Müzik benim hayatımda çoğunluğu yer ediyor. Derslerden sonra önceliği ona veriyorum. Dinlenme sürelerimin yarısını ona ayırıyorum. Çünkü onun derslerimi etkilemeden olmasını istiyorum. Dinlenme sürelerimde keman çalışıyorum ya da başka şeyler yapacağıma onu yapıyorum.
Müzik bende hayatımı değiştirecek bir sınavın anlamını ifade ediyor. Müzikle ilgilenen ve ilgilenmek isteyen arkadaşlarıma çok çalışmalarını derim. Çok çalışsınlar çünkü çalışmadan enstrümanlar nankördür yani, çalışmadan olmaz. Ben Ordu'nun daha böyle gelişmiş bir il olmasını çok isterim. Büyük bir şehir olmasını isterim. Böyle güzel, çocuklara daha çok hitap eden şeylerin olmasını isterim. Ama şu anda Ordu'muzda her şey çok güzel. En sevdiğim mevsim yaz. Çünkü yaz ayında plaja gidiyorum. Orada yüzmeyi çok seviyorum. Ordu'da deniz çok güzeldir ama birazcık sonbahar aylarında falan biraz kirli olabiliyor. Çünkü taşınan odunlar oraya gelebiliyor. Fırtınada falan. Ama normalde deniz çok güzel. Dalgası biraz oluyor ama fazla da olmuyor. Seviyorum yani Ordu'nun denizini.
Yazda ve kışta her yeri gezen program Düş Peşime bugün Ordu'da Efsun ve arkadaşlarıyla birlikte yolculuğuna devam ediyor. Bu kadar çok kemandan bahsetmişken acaba Efsun şimdi bize canlı canlı Düş Peşime'dekiler için neler çalacak?
Evet, bu kadar iyi keman çalan bir arkadaşımızı bulmuşken tabii ki bir parça daha isteyeceğiz, bir eser daha isteyeceğiz ondan. Ne çalacaksın Efsun'cum arkadaşlarımıza?
Ben bir etüt çalacağım.
Peki o zaman hadi arkadaşlarımızla birlikte seni dinliyoruz. Efsun'a kocaman alkışlar. Tebrik ediyorum Efsun'cum seni. Başarılarının bu şekilde devamını diliyorum ki ne kadar güzel bir görüntü çizdin aslında. Üzerinde bir halk oyunları kıyafeti, gelenekseli yansıtıyorsun ama modernliği de yansıtıyorsun elindeki kemanınla birlikte. Ne kadar çok yönlü olduğunun bir kez daha ispatını da böylece sağlamış olduk herhalde Ali'cim. Hepsi öyleler, hepsi dolu dolular ama e, üzerlerindeki kıyafetlerden de biraz bahsetsinler istiyorum. Ben de çok özendim onlara. Hemen keşanımı bağladım. Ee, Nurbanucuğum bana anlatır mısın üzerindeki kıyafeti?
Hı hı. E, bunlar bütün aslında bütün yörelerin yöresel kıyafeti. Oradan, Ordu'nun yöresel kıyafetlerinde bir de etek var, basma etek.
Basma etek oluyor ya da böyle şalvar giyiliyor altına.
Hı hı, evet.
E, Ardacığım sen de çok yakışıklı olmuşsun böyle. Sen de bir dön, herkes görsün senin kıyafetini de. Hepsi arkadaşlarımızın e, aynı kıyafeti taşıyorlar. Bu da Ordu yöresinin kıyafetleri diyebiliriz.
Evet, bu Ordu yöresinin kıyafeti. Altta şalvarım, şalvarımız var. E, üst, e, üstte olabilirse çember bağlıyoruz.
Hı.
Gömleğimiz ve yeleğimiz var. Bir de kafamıza bunu bağlıyoruz ya da şey aksesuar olarak da işte e, arkadaşım da var mesela.
O şeylerden, e, aksesuarlardan.
Hmm, matara mı? Matara mı onlar?
Küllük gibi bir şey.
Küllük gibi bir şey.
Matara türü.
Tabaka.
Tabaka türü. Evet, zincirle de onu da göstermiş oluyoruz.
Tabaka, evet.
O aksesuarı da göstermiş olduk. Ama aslında siz bu kadar e, değilsiniz. Daha kalabalık bir ekibiniz var galiba Efsun.
Evet, bizim e, bizim ekibimiz kırk kişilik.
Kaç kişilik bir ekipsiniz siz? Hı hı.
Bütün sınıfla birlikte oynuyoruz.
Hı hı. Bu, e, özel günlerde de bu tip gösteriler hazırlıyor musunuz?
Evet, e, okuldaki birçok gösteride biz de oynadık.
Hı hı. Peki hangi yörenin oyunlarını oynuyorsunuz? Sabah mesela e, bu yayının başında bizleri dik horonla karşıladınız arkadaşlarımızı.
Evet.
Bir oyun daha oynayacaksınız. O nedir?
O da karşılama.
Ordu karşılaması.
Özgeciğim.
Evet, ordu karşılaması.
Peki sadece bu yörenin oyunları mı, başka yöre oyunları da var mı Nurbanu?
Var. E, Silifke'yi oynuyoruz kaşıkla.
Hı hı.
E, El- Elazığ yöresini oynuyoruz.
Hı hı. İşte kültürleri bir kez daha böyle buluşturmuş oluyorsunuz sizler. Derken Ali abiniz bize sesleniyor, yine onu dinleyelim.
Evet Özgeciğim, Düş Peşime'nin son dakikaları, hem bu gösteriyi izlemek istiyoruz artık hem de istersen çok kısa yine hayallerimizden, umutlarımızdan ve beklentilerimizden bahsedelim. Ve bu gösteri için bizi çok fazla bekletmeyin orada.
Evet, olmazsa olmazlarımız hayaller. Hemen bizimle hayalini paylaş.
E, hayalim e, keman dalında büyük bir yer sahibi olmak. En büyük hayalim.
Belki de Türkiye'yi çok önemli platformlarda dünyada temsil etmek.
Evet.
Hı?
Evet.
Harika. Nurbanu, senin hayalin nedir?
Ben mimar olmak istiyorum. Aynı zamanda piyanoyla da ilgilenmek istiyorum.
Hı hı. Sanatsal yönünü de devam ettireceksin Arda'cığım.
Ben ileride dünyaca ünlü e, bir bilim adamı olmak istiyorum. Ayrıca tiyatro ve gitarı da hobi olarak devam ettirmek istiyorum.
Evet, işte bu çok yönlü arkadaşlarımızla şimdi sizlere vedamızı ediyoruz. Kemanını alıyorum. Sizleri yerinize alıyoruz. Hangisiydi şimdi oynayacak olduğunuz?
Şimdi oynayacak olduğumuz ordu.
Ordu karşılaması. Biz susuyoruz artık. Müzik konuşsun diyoruz. Halk oyunlarının o coşkusuna sizleri davet ediyoruz. Yarın tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.